Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle bu hafta Sevgililer Günü haftası olduğu için Sevgililer Günü ile ilgili yine nail artlar yapacağız. Yine kolay, evde yapabileceğimiz basit ve çok güzel nail artlar yapacağız. Şimdi yine tabanıma sürdüğüm base ve top coat'umu süreceğim. Ucuna açık mavimi süreceğim ve en ucuna da koyu mavimi süreceğim. Ucuna da kırmızı renk düşünüyorum. Yani kalbimi de kırmızı renk düşünüyorum. Kırmızı renk yapacağız. Haydi yapımına başlayalım. Yine uçlarımıza, yani tırnağımıza base ve top coat'umu sürüyorum. Gördüğünüz üzere o da bitmek üzere ve ben yenisini aldım. Yedekli çalışıyorum her zaman. Yenisini aldım. Yedekte bizi bekliyor. Bunun faydalarını çok gördüm. En azından tırnağım kırılmadan bu boya gelebildi. Bir dahaki videomuzda belki tırnaklarımı kısa görebilirsiniz. Çünkü kısaltmayı düşünüyorum. Çok uzadılar ve bakımı da çok zor oluyor. Şimdi bunlar çabuk kuruyacak. Biz kurumasını bekleyelim. Ve kururken de hem de bakım yapmış olduk şu anda tırnağımıza. Şimdi tırnağımızın ucuna açık mavi rengimizi süreceğiz. Yine biraz yukarıya çıkartabiliriz. Çünkü bu da farklı bir nail art olacak. Şu şekilde mavimizi sürdük. Şimdi diğer tırnaklarımıza da uyguluyoruz. Tırnaklarımızın uçlarına çok basit bir şekilde sürüyoruz. Renk mükemmel. Renge bayıldım. Mavinin tonu çok güzel.
Bakın gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. Şimdi bunun kurumasını bekleyelim. Kuruduğu zaman koyu parlament mavisini yapacağız üstüne. Bu mavilerimiz kururken şuralara kalp yapmayı düşünüyorum ben. Bakalım nasıl olacak, birlikte görelim. Şu şekilde kırmızımı damlatacağım yine. Bu hafta sevgililer günü haftası olduğu için hep sevgililer günü nail artı yapacağım. Artık beni mazur görün. Bu hafta kalpler moda olacak. Şimdi tel tokamın ucuna batırıyorum şu şekilde. Ve şu şekilde çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi kalbim oluştu. Şimdi diğer tırnaklarımızı yapalım. Şu şekilde ve şu şekilde çekelim. Bakın kalbimiz oluşuyor. Sizler de evde tel tokayla ya da toplu iğnelerinizin kafalarıyla yapabilirsiniz. Ya da yoksa hiç kalem ucuyla yapabilirsiniz. Çok da basit. Zaten deneye deneye öğrenebileceğiniz bir nail art. Deneye deneye yapabileceğiniz. Önemli olan cesaret etmek. Bakın kalplerimiz oldu. Şimdi bunların da kurumasını bekleyeceğiz ve uçlarına artık parlament mavimizi sürebiliriz. Şimdi açık mavilerimiz kurudu. Şöyle ojemizin fırçasını fazlalığını alıyoruz. Çok fazla olmaması şartıyla. Şu şekilde çekiyoruz. Çok düzgün şekiller olmak zorunda değil. İlla düzgün şekiller olacak diye uğraşmayın. Önemli olan tırnaklarımızı süslemek. Yani bizler profesyonel manikürcüler, pedikürcüler, kuaförler gibi ya da kalıcı tırnak yapan insanlar gibi yapamayız. Bizler sadece evde eğlenmek, kendimizi güzelleştirmek, kendimiz adına bir şeyler yapmak için yapıyoruz. Sizler de yapabilirsiniz. Çok kolay nail artlar paylaşıyorum. Tamamen evde yapabileceğiniz tel tokayla, kalemle, kürdanla yapabileceğiniz nail artlar paylaşıyoruz. Düzgün olmasını beklemeyin hiç. Hiçbir zaman düzgün yapamayız. Bazen benim de yapamadığım şekiller oluyor. Bakın. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Yine kurumasını bekleyeceğiz ve cilamızı uygulayacağız. Evet arkadaşlar, top coat'umuzu da sürdük. Gördüğünüz gibi çok güzel parlak ojeler elde ettik. Bakın ben bu tırnağımı 3 renk yaptım. Biraz tabii sağa yaparken zorlandım kalpleri ama sizler de yapa yapa alışacaksınız. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı lütfen likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.